Arkadaşlar herkese merhaba. Bu derste sizlerle beraber alertleri görmeye çalışacağız. Uyarı nasıl verebiliriz Bootstrap'te? Bunları detaylı olarak anlatmaya çalışacağım arkadaşlar bu derste. Hemen dokümantasyon bölümünden şu alertleri bir bakalım neymiş, nasıl kullanıyormuş. Komponentler içerisinde alerts diye geçiyor. Alert, uyarıcılar, bilgilendirme mesajları vermek için kullandığımız yapılar aslında arkadaşlar. Şu şekilde bir çıktısı olacak. İşte başarılı bir şekilde giriş yaptınız. Lütfen kullanıcı adı ve şifrenizi doğru giriniz gibi birçok yerde bunları kullanabilirsiniz projelerinizde. Peki bunları bizler nasıl kullanacağız? Şöyle yapabilirsin diyor adam. Diyor divini aç. Class'ına gel diyor. Alert, alert primary dersen şuradaki maviyi alert'ünü yakalayabilirsin diyor. Secondary dersen de gri olacak. Success dersen de yeşil olacak şeklinde. Buradaki rolüne de alert demiş. Bunu kullanmasanız da olur. Alert'ün mesaj içeriğini de bu divlerinin içerisine yazdığınızda bu şekilde çıktılarınızı alıyorsunuz arkadaşlar. Her zaman diyorum, bir daha diyorum, sakın ama sakın ezber yapmayın. Dokümanı kullanmayı öğrenin. Bugün ezberlersiniz şu class'ı, yarın unutursunuz arkadaşlar. Ben de hatırlamıyorum. Hep bu dokümanı kullanarak yol alıyorum. Herkes de böyle yapıyor. Yani çok ezber yapmak mantıklı değil. Bazen amelelik oluyor arkadaşlar. O yüzden dokümanları kullanmayı aktif olarak bilirseniz hiçbir şey öyle ezberlemenize gerek kalmaz. Zaten çoğu şeyi kullandığınızda da aklınızda da kalıyor zaten. Bu da bir daha dipnot olarak bunu söylemek istiyorum. Burada ne yapalım? Mesela şu alertlerden bir tanesini almaya çalışalım. Mesela bunu kopyaladım. Geldim buraya. Bir tane container kullanabiliriz. Kullanmayabiliriz. Container dedim. Container'ım içine bir tane alertümü attım. Ve şu sayfamı çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir yapı oldu. Sayfamı %100'e eski haline geri getiriyorum. Böyle bir çıktı olacak. Çok gayet hoş ve güzel görünüyor. Bunların dediğim gibi arkadaşlar primary var. Böyle aşağıya alalım. Bunun primary'si var. Secondary'si var. Bakın gri. Success var. Yeşil. Danger var. Kırmızı. Info var. Rengi biraz garip. Bilmiyorum nasıl telaffuz edeceğimi. Warning var arkadaşlar. Uyarı sarı. Bir de dark vardı sanırım. Dark da böyle geçiyormuş. Biraz daha soluk, siyah değil. Bu gri, bu siyah, biraz daha koyu gri. Bu şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bunların tabii ki içeriğinde değiştirebiliriz. Örneğin mesela başarılı bir şekilde giriş yaptınız diyelim. Bunu burada P elementleri içerisine de alabiliriz. Kestim.
Kaydettim. Mesela bu şekilde de kullanabiliriz. Ama P etiketinin kendine has bir BR'si, break'i olduğu için, satır olduğu için bu daha büyük oldu. Burada P elementi yerine mesela span etiketini de kullanabiliriz. Bir span'ın böyle boşluk özelliği olmadığı için biraz daha hoş görünür. Bunu kaydettiğimde bu şekilde düzeltebiliriz arkadaşlar. Bir önceki dersi öğrenmiş olduğumuz, mesela buraya geliriz. Çok yukarıda kaldı. Margin top, yukarıdan bir dörtlük boşluk bırak deriz. Biraz daha aşağı indirebiliriz. Tamamen kullanım amacı ve maksadı bu arkadaşlar. Sayfanızda kullanıcıyı bilgilendirmek için kullanacağınız çok basit bir Bootstrap komponentidir. Tek yapacağınız şey class özelliğine bunu verdiğinizde bu bir alert özelliği kazanmış oluyor diyebilirim arkadaşlar. Kullanımı basit. Dersi uzatmadan bir sonraki derste devam edelim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.